Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arçelik, Emlak Konut, Ereğli, Sahol ve Şişe'yi inceleyeceğiz. Arçelik'e baktığımızda direnç bölgemiz yüz kırk üç nokta sekiz, destek ise yüz otuz dokuz nokta yetmiş seviyeleri arkadaşlar. Burada baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise yüz elli iki, yüz elli nokta yirmi seviyeleri Arçelik'te. Arçelik'e baktığımızda eğer yüz elli nokta yirmi seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trend devam edecektir. Ama onun üzerinde mumlar kapatabilirse ve kalıcı hale gelirse Arçelik'te yükseliş trendinden bahsedebiliriz ama şu anlık düşen trendine devam ediyor Arçelik. Arçelik'ten sonra Emlak Konut'a bakalım. Emlak Konut'a baktığımızda direnç on iki elli iki seviyesi, destek sekiz kırk dokuz baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın desteği on bir nokta otuz dört seviyeleri. Fiyat on bir nokta otuz dört seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükselen trend devam edecektir Emlak Konut'un ve hedefimiz direnç bölgesi olan on iki elli iki seviyesi olacaktır. Emlak Konut'tan sonra Ereğli'ye bakalım. Ereğli'ye baktığımızda elli, elli günlük hareketli ortalamanın altında düşen trendine devam ediyor. Baktığımızda burada görebileceğimiz ilk destek neresi? kırk altı seviyeleri, şu an fiyat kırk yedi kırk seviyelerinde. elli günlük hareketli ortalamanın direncine baktığımızda kırk dokuz nokta kırk altı seviyesi. Fiyat eğer kırk dokuz nokta kırk altı seviyelerin altında kalmaya devam ederse Ereğli'de düşen trend devam eder. Ama üzerinde mumlar kapatabilirse kırk dokuz kırk altının yükseliş trendine geçebilir ve yukarıya yönlü hareket edebilir ama şu an düşen trend devam ediyor Ereğli'de. Ereğli'den sonra Sahol'e bakalım. Sahol'e baktığımızda direnç seksen dokuz elli beş, destek seksen üç nokta altmış, altmış seviyeleri baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın altında düşen trendine devam ediyor Sahol. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise doksan bir nokta on iki seviyeleri. Eğer fiyat doksan bir nokta on iki seviyelerin üzerinde mumlar kapatabilirse yükseliş trendine geçebilir ama altında kaldığı sürece düşen trend devam edecektir Sahol'de. Sahol'den sonra baktığımızda son olarak Şişe'ye bakalım. Şişe'ye baktığımızda direnç kırk yedi seksen dört, destek kırk iki otuz sekiz baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise kırk üç nokta yirmi seviyeleri. Eğer fiyat kırk üç nokta yirmi seviyelerin üzerinde mumları kapatabilirse arkadaşlar yükseliş trendine geçebiliriz. Ve hedefimiz direnç bölgesi olan kırk yedi nokta seksen dört seviyesi olacaktır. Ereğli'de de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.